Yap.
Ben şu an kırk iki ile gidiyorum.
Beyler sakın sakın sağ şeride geçmeyin. Erdem geçecek bize en öne.
Sesleri yine kapatıyorum. Kapatmam haberin olsun.
Tamam.
Sınırı kırk. kırk. kırk.
Baba araba istiyor yani, ne yapayım? Bak şimdi bayıra geldik. Yavaş şurada biraz.
Ay maşallah yaz.
Beyler aranızda bir tır mesafe olsun.
Zaten boş oğlum şey.
Ay. Arkadan adam geliyor, dikkat.
Abi geçen ben tek başıma gireyim dedim sabah. Bir tane Türk Londra'da ters şeritten geliyor, tamam mı? Sağ şeritten gidiyor. Abi adam güm gibi bir çarptı bana var ya, bana küfretmeye başladı bir anda.
Türklüğü her yerde belli etmesek olmaz değil mi amına?
Abi adam küfretmeye başladı bir anda lan.
Öyle kardeş, ne yapacağız?
Dedim ulan ters şerittesin, burası Londra değil, Londra değil. Londra bana ne oğlum dedim, ben sağ şeritten gidiyorum.
Mecit bas biraz, arayı kapat. Çok geri sağ ol. Ya sınırı kırk dedim, sen daha hızlı sürüyorsun.
Saçma bir
Dümdüz olsun, biraz daha ilerle de.
Biraz biraz Tamam ben girdim sola.
Tamam duruyorum beyler, yavaş. Devam edelim beyler. Maksimumuz ee, elli beş veya altmış olsun.
Ay hayır.
Frene bas!
Bassana frene.
Frene bas oğlum. Sakin ol.
Lan.
Dur abi.
Ne vurdu?
Birine vurdu mu?
Oğlum hep
Ya.
Reporttan gelin beyler.
çekiyorsun ha.
Aa gitti.
Sen kayıttaydın değil mi?
Ben az daha sağa geçiyordum ha.
Tamam onu at forma.
Abi
Ahmet geçiyor mu?
Geçeceğim yap.
Kaçamadı ki, kaçamadı ki.
oğlum ben
Tamam maksimumuz altmış. Beyler kornaları abanın. Selektör falan da yapın. Yapın bir şeyler.
Farları yakmayı ihmal etmeyin beyler.
Hız sınırı kaçtı?
altmış.
altmış C'yi
altmış elli beş oldu.
C'ye basınca ben basmıyorum direkt.
Ahmet altmışı geçme.
Ben bekledim.
Ahmet sen ne yaptın?
Beyler Erdem'in yanından geçerken kornalara, selektörlere abanın.
Ben geçtim zaten abi.
Hayırdır birader?
Bak oğlum hop.
Evet, Erol Bey devam ediyor.
Ne diyor lan?
Ne bitmez yolmuş ama bir saatte gide çıkamadık ya.
Umutcan yanlış tarafa aman da.
<laughs>
Beyler benim çıkmam gerekiyor.
Niye?
Ya bilgisayar sabahtan beri bende de abimi oturacağım diyor. Başımın etini yiyor iki saat.
Kardeşim konvoy yapıyoruz farkındaysan.
Abin, abin gel.
Farkındayım da.
Abin de gel.
Selami konvoy bitsin çıkarsın, bir on beş yirmi dakika beklesin abi.
Tamam.
Oğlum.
Oğlum daha iki saat önce abindeydi lan bilgisayar.
Umut.
He.
Aga senden bir şey rica edebilir miyim?
Söyle.
Zor durumda kaldığımda iki dakika bir su karşısına çıkabilir miyim?
Geç beni geç.
Geçeyim mi? Allah tamam.
Geç.
Sağ ol.
Ben geleyim mi oraya?
Hayır.
Ben de geliyorum.
Dur Ahmet'in önüne ben geçeyim.
Bize fark etmez.
Yaz hadi.
Abi basmıyor, araba gitmiyor, araba gitmiyor.
Abi abi abi.
Erdem.
Zaferinden bahsediyorsun, sen savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Ne zaferinden, zaferin, zaferin.